Ben de biraz vücudumuzdaki elektrik sisteminden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz vücudumuz daha önce de anlatmıştık, elektriksel bir sistemle çalışıyor. Fakat e, bütün elektrikli aletlerin bir sistemi vardır, bir akımın olması, yani bir elektrik akımına ihtiyaç duyarlar. Ya piller aracılığıyla sağlanır ya bir elektrik fişinden sağlanır bu akım, şehir elektriğinden sağlanır. Fakat vücudun pilleri de işte hücrelerdir. Hücreler elektriği nereden buluyorlar? Hücreler kendi elektriklerini kendileri üretiyorlar ve vücuda bu sayede o elektrik enerjisini vermiş oluyorlar. Şimdi dediğim gibi piller vücudun, e, hücreler vücudun her biri birer pilidir aslında. Bu nasıl oluyor? Hücrenin çevresi sodyum, e, potasyum, iç kısmı da sodyumla çevrili. Sodyum ve potasyum karıştığında iki mineral birbiriyle bir etkileşime giriyor ve bir çeşit akım oluşturuyor. Bu reaksiyonun yan sonucu olarak da elektrik oluşuyor her hücrenin içerisinde. Bu şöyle düşünülebilir, bir arabanın aküsü gibi düşünün. Akünün sülfürik asit ve kurşunla karıştırıldığında elektrik akımı üretmesi gibi bir şey. E, arabanın çalışmak için o aküye mutlaka ihtiyacı vardır.
Çok özür dilerim.
Benim de aklıma baba
Araba ve akü deyince başka bir şey aklıma geldi.
<laughs> Baba akü yok.
madem
<laughs> Yani benim her seferinde aklıma geldi de bir şey demeyeyim.
Çok güzel filmden bir kare yani
<laughs>
Güzel telefilmiydi galiba, değil mi?
gerçekten.
Evet.
Oradan bir
Baba akü yok.
Maşallah.
<laughs> Şimdi radyolar, kaset çalarlar, el fenerleri, bu tarz cihazlar pillerden aldıkları enerjilerle, arabalarda akülerden aldıkları enerjilerle çalışırlar. Çünkü piller ve aküler kimyasal enerjiden yararlanarak küçük elektrik akımları oluştururlar. Vücudun kullandığı elektrik akımı da biyoelektrik akımı denebilir. Bu biyoelektrik iyon adı verilen pozitif ve negatif yüklü parçacıkların hücreler değişikliği, hücresel olarak birbirini yer değiştirmeleriyle oluşurlar. Mesela potasyum bir hücre zarından dışarı serbest bırakıldığında onun yerine hücrenin içine sodyum alınır ve küçük bir elektrik akım meydana gelir hücrenin içinde. Akım geçtiğinde de potasyum hücreleri hücrenin içerisinden dışarı gönderilirken sodyum da aynı şekilde tekrar içeri alınır. Bu şekilde hücreler kendi elektromanyetik akımlarını oluştururlar ve dediğim gibi biraz önce küçük birer pil görevi olarak hücreler vücudun elektrik akımını ve elektriksel çalışmalarında görevlerini devam ettirirler. Şimdi bunlar ne işe yarar? Geçen günlerde ben nöronlara, nöronlara anlatmıştım elektrik sinyallerini, sinir hücrelerini. Şimdi mesela şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Örneğin ayağınıza bir çivi battı. Siz çivi battığı anda hemen onun acısını hissedersiniz. Fakat o sırada mikro düzeyde vücutta o kadar kompleks sistemler oluşur ki siz onu hemen hissedersiniz ama aslında o sırada arka arka dizi dizi çok farklı sistemler arka arkaya gelişir. Mesela bunlar. Şimdi önce ayağınıza çivi battığında ayağınızı oluşturan hücrelerin sinir uçlarına batan cisim yüzeyinde bir gerilme, hemen bir gerilme oluşur.
Bu gerilim hücre zarlarındaki kanalların açılmasına sebep olur ve bu kanallar açılınca sodyum hemen hücrenin içine alınır. Şimdi hücre içine sodyum girişi demek hücre dışındaki sıvının hücrenin içine göre eksi yüklü olmasına sebep olur. Bu farkının kritik bir noktaya gelmesiyle de burada potansiyel hemen bir hareket oluşmaya başlar. Daha sonra hücre içi ve dışı arasında oluşan bu elektriksel fark eski haline gelmek için sodyum etkisiz hale getirilir. Hücre zarlarındaki bu sodyum ve potasyum pompaları olarak bilinen proteinler iyon dengesini sağlamak için tekrar çabalamaya başlarlar. Hücre içinde çıkan her sodyum iyonu tersi yönünde potasyum pompalar. Şimdi bu reaksiyonların sonucunda da deriye çivinin batmasıyla ilgili bilgi sinirler aracılığıyla hemen beyne iletilir. Şimdi bu bilgi beyine doğru geldi, omuriliğe geldi ilk olarak. E, omuriliğe geldikten sonra hemen sinir hücrelerine aktarılır. Sinir hücrelerinden bazısı beyindeki acı duygusunun olduğu kayıtlı yere aksonlar aracılığıyla, aksonlar daha önce söylemiştim, sinir iletilerini ileten uzun lifler. Hemen aksonlar aracılığıyla bu bilgi taşınır, motor hücrelerine gelir, sinir hücreleri bunu algılar ve siz en sonunda acıyı hissedersiniz. Aslında ben bunu çok özet olarak anlattım. Daha çok detaylı bilgiler var burada. Sadece ayağınıza batan acının beyne iletilmesi sırasındaki kompleks işlemler bunlar. Allah böyle bir sistem yaratmış. Biraz önce Beyza da söyledi, Gülşah'ın anlattığı D N A konusu için. Allah istese bunu direkt olarak da yaratabilirdi. Direkt sinirler aracılığıyla hızlı bir şekilde beyne giderdi ya da böyle bir sistem bile olmazdı. Ayaktaki sinirlerden direkt biz onun acısını hissederdik. Ama Allah o kadar kompleks sistemler yaratmış ki maşallah. Bunun sonucunda biz e, maşallah, elhamdülillah.
Evet, maşallah. Elhamdülillah. Allah vücutta acıyı hissetmemiz için böyle bir sinir sistemiyle birlikte haberleşme yaratıyor. Fakat yine de bu acıyı hissederken canımızın çok yanmaması için de biliyorsunuz kortizol hormonu sinirler arasındaki bu acı iletisini yavaşlatıyor ve insanın e, bakın mükemmel bir mekanizma var.
Hı hı.
Acıyı hissedip tedbir almanız için, ayağınızı kaldırmanız için bir uyarı sistemi var.
Evet.
Fakat acı oluştuktan sonra da o acıyı azaltmak için de bu sefer kortizol hormonu sinirler arasındaki bu acı iletisini de yavaşlatarak insanın canının çok yanmasını engelliyor. Hatta biliyorsunuz zorluk anlarında, yaralanmalarda insanların hızlı hareket edebilmeleri için de vücutta mükemmel bir sistem devreye giriyor. Acı azaldığı için hatta bir kişi başa, bacağından yaralansa bile koşmaya devam edebiliyor veya işte başka işlemlerini yapabiliyor. Bu da Allah'ın çok büyük bir mucizesidir.
Maşallah.
Zamanla meydana gelebilecek bir şey asla değildir. Evrimcilere cevap olarak hem kortizol hormonu hem de vücuttaki bu haberleşme ağı sinirlerin arasındaki hepsi bir arada olması gerekiyor.
Tabii. Tabii
Maşallah.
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 Didemciğim o kadar hızlı olması gerekiyor ki geçen gün de anlatmıştım.
Maşallah.
O acıyı bizim hemen hissedebilmemiz gerekiyor ki ayağımızı hemen çekelim. İşte orada nöronların hızının muhteşemliği de Allah'ın bir mucizesi.
Maşallah.
Çünkü olmasa geçen gün sen de söylemiştin ya, sonrasında belki bir saat sonra o acıyı hissedeceğiz ama onu acıyı hissedene kadar belki kan kaybının o sırada ölecek o kişi.
Tabii. Tabii.